Yeni bir seriye başlıyoruz. Eğitim ve Sağlık Parayla Satılamaz serisi 1. bölüm. Parayla mı okuyacağız, parayla mı iyileşeceğiz? Bugün çok sert konuşacağız. Çünkü bu mesele yalnızca sistemin değil, insanlığın ayıbıdır. Eğitim ve sağlık, insanın en temel iki hakkı. Bir toplumun onurunun iki direği. Ama biz ne yaptık? Eğitimi parayla sattık, sağlığı parayla sattık. Ve utanmadan buna modernlik dedik. Yani parası olan okur, olmayan sürünür. Eğitim bir toplumun geleceğidir. Ama bugün eğitim tabelalara asılmış fiyat listeleriyle satılıyor. Bir çocuğun geleceği ailesinin banka hesabına bağlanmış. Özel okulda okuyanla devlet okulunda okuyan arasında uçurum var. Ama soruyorum, bir insanın zekası, potansiyeli, hayalleri neden babasının cüzdanıyla ölçülür? Parası olan roket gibi yükselirken olmayan çamura saplanıyor ve biz hala adaletten bahsediyoruz. Peki ya özel hastaneler? Zenginsen yaşarsın, fakirsen beklersin. Sağlık dediğin şey en temel hak. Hastalandığında tek ihtiyacın şifa. Ama sistem ne diyor? Paran varsa hızlıca yaşarsın, paran yoksa sırada beklersin. Acil serviste VIP hasta olur mu ya gerçekten? Kalp krizi geçirenin parası sorulur mu? Ama bugün bu ülkede özel hastaneler bunu yapıyor. Hayat parayla satın alınamaz. Ama bu düzen insan hayatını bile fiyata bağlamış durumda. Ve bu insanlığın en kara lekesidir. Toplumsal çürümenin kaynağıdır. Eğitim ve sağlık satılıksa toplum çürür. Çünkü eğitim satılıyorsa adalet olmaz, liyakat olmaz, gelecek de olmaz. Ve eğer sağlık satılıyorsa insanlık olmaz, vicdan olmaz, yaşam hakkı olmaz. Bir toplumun çürümesi işte böyle başlar. Eğitim ve sağlık ticarete dönüşünce insanlık pazar tezgahında satılır. Bugün tokat gibi söylüyoruz. Eğitim satılamaz, sağlık satılamaz. Bir çocuğun hayali fiyat listesine yazılamaz. Bir annenin kalp atışı parayla ölçülemez. Eğer bir toplum eğitim ve sağlığı parayla satıyorsa o toplum kendi geleceğini ipotek etmiştir. Ve biz buradan tarihe not olarak ekliyoruz ve yazıyoruz. Eğitimin ve sağlığın paralısı olmaz. Eğer bu söz bir gün yankılanmazsa toplumun karanlığı daha da büyüyecek. Ama eğer yankılanırsa işte o zaman insanlık yeniden doğacak.